Napoli toplu oyun. Bologna kanatları kenar stoperleri çıkartıp önde birebir baskı yapıyor. Napoli sağ stoperi bekleştirip oyun kuruyor. Bu şekilde Neres iç koridordan geri geldi ve Højlund iç koridora girip topu ona bırakınca arkaya sarkan Elif çok net pozisyona girdi. Lobotka'yı stoperleştirip Lorenzo'yu merkeze atarak kanat forveti çizgiye bastırdılar ve Højlund'u arkaya sarkıtmaya çalıştılar. Bologna 4-4-2 karşılıyor. Napoli kanat beki geri çekip Elif'i kenara açarak merkezden McTominay ile top aldı ve Elif'i takip eden oyuncu ona çıkınca arkadan Elif net pozisyona girdi. Aynı şekilde merkezde alan oluşunca Højlund ile top alıp Elif'i solda açılan alana, Neres'i de Højlund'un açtığı alana koşturdular. Duran top. Napoli kendi sahanından korner kullanırken ön direkte 1, arka direkte 3, kutu çaprazında 1, yayda 3 oyuncu tuttu. Bologna ön direkte 3, arka direkte 3, kutu çaprazında 1, yayda 3 oyuncu tuttu. Napoli ön direkteki oyuncuyu atışa yaklaştırıp paslaştı ve kutu çaprazındaki oyuncuya topu oynayıp arka direğe orta açtı. Bologna toplu oyun. Bologna sol beki ile geriye üçleyip sağ beki ileri göndererek 3-2-5 oyun kuruyor. Napoli Neres'i stopere, Politano'yu beke çıkartarak önde birebir baskı yapıyor. Bu şekilde Bologna top çıkaramayınca Cambiaghi geri geldi ve geriye oynadığı topu kaleci baskı altındaki stopere oynayınca Neres topu alıp golü attı. Napoli 5-4-1 karşılıyor. Rakibin 1-6 numarasını 8, diğerini forvet tutuyor. Bologna bekleri çizgiye atıp 2-2-6 diziliyor. Beki geri çekip kanadı çizgiye atarak 8'i içe koşturmaya çalışıyorlar. Bu şekilde savunma daralınca Orsolini çizgiye indi ve arka direğe açılan ortada tersteki 8 ile çok net pozisyona girdiler. Napoli dar kalıp koşuları savununca ve alan vermeyince Bologna hatlar arasındaki oyuncuları kutuya atarak orta açıyor ancak Napoli 8'leri kutuda kalabalık sağlayarak bunları savunuyor. Bologna 8'i derinleştirip rakip 8'i çekerek stoperiyle top taşıyıp arkadaki alana topu oynamaya çalışıyor. Ancak Napoli 8'i takipte o kadar önde kalmıyor ve rakip stoperin önünü kapatabiliyor.